Hepinize merhaba arkadaşlar, Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün aslında yemek yeme rekoru videosu çekecektim. Ondan sonra yarın da bu videoyu atacaktım. Kanalda var ya 5 gündür video yüklemiyormuşum. Vay anasını dedim arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldüm. İnanın ki birkaç zamandır diyeceksiniz ki Ceren senin işin bu. O kadar haklısınız ki. Ama birkaç zamandır etkileşimimin aşırı düşmesiyle ve 2,5 kilo profiterol yememe rağmen 20.000 izlendiğim için çok birazcık modum düştü. Diyeceksiniz ki bize ne, biz video bekleriz. Çok haklısınız. Arkadaşlar neyse tamam. Kesmeden videolarımız bundan sonra söz veriyorum ki devam edecek. Ya inanın ki bu benim için de kötü oluyor. Yani çok çok kötü oluyor. Birincisi amacımı unutuyorum. İkincisi hoş değil yani. Öncelikle arkadaşlar hemen boynumu göstermek isterim. Bakın bu A, Ali'nin A'sı. <laughs> Bu da böyle çok tatlış tatlış bir kolye. Burayı yakınlaştıracağım. Arkadaşlar şuna bakın, şu kolyenin güzelliğine, rengine. Harika harika, bayıldım. Arkadaşlar şimdi bunları el emeği yapıyor. Aşağı yorumlara sabitleyeceğim ve açıklama bölümünde koyacağım. Satış sitesi bunları el emeğiyle yapıyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok çok bayıldım ve beğendim. Kargo açılış videosunu falan da Instagram için çektim hatta. O kadar tatlı böyle pakette falan gönderiyorlar ki. Sitede çok çok başka modeller, bileklik modelleri, kolye modelleri de var. Mutlaka bakmanızı öneriyorum ve de ayrıca çok uygun fiyatlı. Çok çok teşekkür ediyorum burada. Sizin de mutlaka siteye göz gezdirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yorumlara zaten hem Instagram adreslerini hem de web sitelerini sabitleyeceğim arkadaşlar. Bir daha bakın. <laughs> Ellerinize sağlık diyorum tekrardan. Bugün konuşacağımız konu da şu. Aşı oldum arkadaşlar. Ve Allah'ım ya Rabbim çok acayip bir anım oldu. Bugün çiğ köfte mukbang çekiyoruz. Arkadaşlar aşı olmaya gittim. Güzel güzel sıramızı bekliyoruz annemle. Aile hekimliğinde olduk. Annem benden önce aldılar. Zaten bu benim için psikolojik bir yıkım oldu. Çünkü benim aşırı derecede iğne fobim var. Allah'ım açıkladım, kurtuldum ya. İğne fobim var arkadaşlar. Ne yapayım? İğne fobim var. Diyeceksiniz ki Ceren iğneyi kim sever? Çok doğru. Ama benimki nasıl anlatayım? Farklı bir boyut arkadaşlar. Yani gerçekten o kadar farklı bir boyut ki şöyle oldu. Dürümümü yapayım, anlatmam lazım bunu da. Yani az ekmek çok malzeme dedikleri yaptığım dürüm olsa gerek bu arada.
Iceberg'e bayılıyorum. Annem yaptı. Bir de 15 dakika bekleme süresi var. Hekim diyor ki bekleyin. Neyse arkadaşlar beni aldılar içeri. Girdim. Sonra zaten hiç bekletmiyorlar yani. Ben 3. sıradaydım. Altılı grup halinde alıyorlar. Hemşire geldi tak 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 tak. Çaklı çaklı geçti hepimiz iğneleri. Hemşire bana diyor ki sağına mı vurulacak? Çünkü ben şöyle şöyle olmaya başladım, tamam mı? Ben de diyorum ki fark eder mi? <laughs> En çok hangi kolunu kullanıyorsan ona vurmayalım dedi. Ben de sağlak olduğum için sola vuralım o zaman dedim. Ama ben böyle titriyorum yani. Titriyorum oturduğum yerde. Tabii ki arkadaşlar her zamanki gibi korkunun hiçbir faydası olmadı. Ve iğne koluma girdi. İğnenin girişi ve o hani iğnenin içindeki sıvının enjekte ediliş anı var ya, o bir saniye bana bir saat gibi geliyor. Sanki bir saat boyunca ağır damarıma bir şey enjekte ediyorlarmışçasına hissediyorum, anladınız mı? Pamukla birlikte kolumu tutarak dışarı çıkıyorum. Ama en acayip nokta burada. Çıktım, anneme baktım. Bir ağlamaya başladım. <laughs> Vallahi. Annem böyle şaka yapıyorum zannediyor, tamam mı? Ama benim gözümden yaşlar öyle bir süzülmeye başlamış ki. Annem beni aldı yana oturdu. Ben arkamı döndüm bu arada insanlara. Öyle ağlıyorum kimse görmesin diye. Annem diyor ki Ceren neden ağlıyorsun? Bak kocaman kızsın, kazık kadar kızsın diyor. Biri görse diyor. Çok bak bak kızım diyor, yapma diyor. İnsanlar bize bakacak diyor. 2 yaşında çocuk musun sen, ağlama ağlama ağlama. O benim kızım falan diye bana sarılıyor. Baktı ki ben susmayacağım. Ya bayağı psikolojisi bozulmuş gibi ağlıyorum yani. Diyeceksiniz ki Ceren neden ağlıyorsun? Bilmiyorum, travmatik bir şey. Annem dedi ki bak ağlama dedi, geçer dedi. Hadi gel otur dedi. Aldı beni burasına koydu. Oo benim küçük kızım, benim küçük kızım. Bu arada çevredeki insanlar bana bakıyor. Annem bana diyor ki hadi dedikodu yapalım. Sen dedikoduya diyor hayır diyemezsin diyor. Acını unutursun diyor. <laughs> Bu arada gerçekten öyle. Annemle yaptığım dedikodunun tadını hiçbir yerde bulamam. Neyse ben de dedikoduyu duyunca biraz yumuşadım. Böyle hani bebekler ağlar ağlar ondan sonra çikolata alacağım falan diye de böyle he he diye gülmeye başlarlar. Aynı öyle oldum yani gerçekten. Annem dedikodu konusu falan açtı. Sonra konuşmaya başladı. Ama hala böyle gözlerim dolu dolu ve hala ağlayabilir gibi bakıyorum anneme yani. Annem de yani şoka falan girmiş durumda yani. Manyak mıdır nedir bu pozisyonuna düştü yani. Bakın ben böyle oldum ama aşı olmamız gerekiyor yani. Aşı zorunlu biliyorsunuz. Tamamen tam kamusal bir mal ve virüsten aşılanmadan, tam olarak aşılanmadan kurtulamıyoruz. Kesinlikle aşı olun.
Ama benim Ali dedi ki bugün dedi hemen bu konuyla alakalı bir mukbang çek dedi. Annem de herkese ağladığımı anlattı Allah'ım ya. Ama tabiri caizse o rezilliğim görülmeye değerdi yani. Ağlıyordum yani resmen. Orada kolum hala acıyor. Diyecek yani belki aşağı yazarsınız diye. Ben şimdiden söylüyorum. Evet arkadaşlar kolum acıyor. Şimdi bana bunu zaten Hüseyin söylemişti arkadaşım. Benim kolum çok acıyor falan filan diye. Ben de Allah Allah demiştim. Çünkü babam da hiç öyle bir etki olmadı. Annem geldi az önce mutfağa. Annem de kol acıyormuş. Zaten biraz da psikolojik sanırım. Benim kolum vurulmadan önceden acımaya başlamıştı. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Benim bu ağlamam, iğne fobim falan sadece koronavirüs aşısına karşı bir şey değil. Ben tahlil yaptırırken de kan alıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ayılıp bayılan bir tipim yani, anladınız mı? İğne sevmiyorum abi yani. Hiç kimse sevmiyor ama böyle hani travmatik olarak sevmeyen insanlar vardı ya, ben de onlardanım. Hoşlanmıyorum. Bu arada bu video için KFC Extreme menü söylemiştim. Extreme menü yerine o kadar saçma bir şey gelmiş ki arkadaşlar. Böyle nuggetımsı şeyler gelmiş bir şeyin içinde. İnanılmaz ya dedim. Ya dedim bir gün daha ne kadar kötü geçebilir dedim. Başka şeyler de oldu çünkü. Ali de getirin müşteri hizmetlerini falan aradı. Yarın sabah değiştirelim dedi. Ürünü muhafaza edin. Bana gönderdiklerini ben muhafaza ediyorum şu anda. Yarın sabah benim söylediğimi getireceklermiş. Neyse arkadaşlar, Allah'a çok şükür sağlığımız sıhhatimiz yerinde. Karnımız doyuyor. Yani diğer aksilikler de ölmediğim sürece halledilir diye düşünüyorum. Ama herhangi bir şişme, morarma vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar kolumda. Normal kol. Sadece acıyor. Ama bazılarının hiç olmuyormuş bile hiçbir şey. Mesela babamda hiçbir şey olmadı. Maşallah. Teyzemde hiçbir şey olmadı. Abimde hiçbir şey olmadı. Ama bazılarında kolu acıyormuş yani. Yani sonuçta milyonların mücadele ettiği bir virüsün aşısını oluyorsunuz yani. Yani bu acıya katlanılır arkadaşlar. Başka aşı olanlar varsa da onların da kolları falan ağrıdı mı ya da biontech mi olduğunu Sinovac mı merak ediyorum arkadaşlar. Aşağıya mutlaka yorumlara yazın. Bu arada ben biontech oldum.
Ve de bendeki yan etkileri bu kadar. Kolum ağrıyor bir tek. Birkaç yerde okumuştum çünkü. Hani başı ağrıyanlar, midesi bulananlar, yok işte sağ tarafı tutmayanlar. Öyle şeyler yazmıştı. Sonuç olarak ben ağladım arkadaşlar. Yani inanılmazdı. Annem diyor ki Ceren diyor seni diyor bir gören olacak bak diyor. Ünlü YouTuber Ceren Yılmaz aşı vuruldu. Sonra da ağladı diyecekler diyor. <laughs> Ben de diyorum ki o sırada anne beni böyle görse kimse tanımaz zaten, üf lütfen üzerime gelme falan diyorum yani. Sonuçta bu da böyle bir anımdı. Artık yıllarca anlatırım. Çoluğuma çocuğuma da anlatırım. Ben zaten var ya benim verem aşım yok mesela arkadaşlar. Hiç yok bakın. Verem aşı izim yok. Yok resmen verem aşım. Verem aşısı olacağında şansa okula gitmemişim o gün. Okulda oluyordunuz ya. Okulda oluyorduk o zamanlar. Sonra da yaz tatili falan girdi. Biz Antalya'ya taşındık 2. sınıfta ben. Annemler de beni buradaki Verem Savaş Dispanserine götürmüşler. Sonra ben kendimi orada yerlere bir atmışım. Ben iğne olmayacağım. Ben kan aldırmayacağım. Ben iğne olamam falan diye. Ya işte o zamandan var, anladınız mı yani bir bozukluk iğneye karşı. Ya öyle böyle atmamışım kendimi yere. Sonra babam da demiş ki iyi tamam hadi götürelim o zaman. Büyüyünce kendi yaptırır zaten. Ondan sonra işte olmadım yani. Şu an hala olmadım. Olmam lazım ama verem aşısı da. Aşılarınız hep tam olsun arkadaşlar. Yani aşılarınız tam olması her zaman için önemli tabii ki de. Ay arkadaşlar o şekilde yani içimi döktüm, rahatladım, harika. İyi ki varsınız, baş tacısınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Onun dışında da çiğ köfte güzel her zamanki gibi. Zorluk puanı vermiyorum zaten mukbanglerde. Canım kolyelerimin linklerini de aşağıya bırakacağım. Bir kere daha hatırlatıyorum. Tekrardan sizleri çok seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.